Merhaba, ben Bartın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Turhan. Bölümümüz alanında yetkin ve deneyimli öğretim üyelerinden oluşmaktadır. Bölümümüz bilimsel yöntemlerle ve toplumsal sorumluluk bilinciyle bireylerin ve toplumların ihtiyaçlarına yönelik olarak sosyal refahlarını geliştirilmesini sağlayabilecek meslek elemanlarını yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Sosyal adalete, sosyal refaha ve dezavantajlı gruplara ulaşmaya en çok ihtiyaç duyulan günümüz dünyasında sosyal hizmetin önemi de giderek artmaktadır. Bölümümüz sekiz yarı yıldan oluşan dört yıllık bir lisans programıdır. Bölümümüzde dördüncü sınıfta zorunlu uygulama dersleri bulunmaktadır. Bu staj dönemi öğrencilerimizi mesleki hayata en iyi şekilde hazırlamayı planlamaktadır. Mevlana ve Erasmus programları kapsamında öğrencilerimiz gerekli kriterleri sağlamaları halinde yurt dışındaki eğitim olanaklarından faydalanabilmektedir. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz sosyal çalışmacı unvanını almaktadırlar. Mezunlarımız hem kamu hem özel sektörde istihdam edilebilmektedir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı başta olmak üzere valilik, belediyenin ilgili kurumlarında da çalışabilmektedirler. Sosyal Hizmet Bölümü en çok istihdam edilen meslek grupları arasında yer almaktadır. Sevgili öğrenciler, sosyal hizmet hayatımızın her alanında karşımıza çıkmaktadır. Evrensel ve çağdaş sosyal hizmet eğitimi alabilmeniz ve toplumun ihtiyaçlarına uygun araştırmalar ve hizmetler sunabilmeniz için sizleri bölümümüze bekliyoruz.